Komiserim hastanede haber var. Balkan Alpan ölmüş. Nasılsın? Ne oldu bana? Küçük bir nöbet geçirdim. Kimler gördü? Kendini zorlama. Kimseden de utanma. Çok ağır şeyler yaşadım. <laughs> Kuzey? Amca. <laughs> Aslanım, iyi misin? Selin görmedi değil mi beni? Yok, görmedi. Hiçbir şeyden haberi yok, merak etme. Oğlum, iki gündür neler yaşadın? Neyin ortasında bıraktık seni? Affet bizi. Önce günlerdir sana yüklendim biliyorum ama seninle bilgisi yok. Sen onlar gibi değilsin. Babam uğrunda değil, çünkü zaten benim bir tane babam var. <laughs> Sensin. El kolu bağlı bırakma bir daha Söyle. Annem bir şey ister, ben yapayım. Annemin niye olduğunu bilmek istiyorum amca. Eğer Barbaros dedemin yanında daha iyi olacaksak ben de kardeşim oraya dünya yansa, içinde ben de yansam, siz ikiniz sadece. Tamam mı? İskender Bey hastaneden gelmiş abi. Seni istiyor. Hadi bakalım. Hiçbir şeyi kafaya takmayacaksın. Ben yanındayım, tamam mı? Hadi. Nereye? Amca tuvalete gideceğim ya. Ben götürürüm, gel. Amca yok artık. Çocuk muyum ben ya? Ne oldu? Zorluyor mu? Şimdi ölmediysem. Bünyem kuvvetli demek ki. İşinde iyisin. Vardır buna da bir numara. Yaman. Hemşire ve kuzeyi yalnız bırakmayın. Hemşire bu odadan ayrılmayacak. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.